Aşağıda verilen şekle göre düzgün altıgenin bir kenarının uzunluğu kaçtır? Çözüm gelsin. Önce soruda verilenleri hatırlarsak, görüleceği üzere üçgen içerisine yerleştirilmiş düzgün altıgene ilave olarak, A açısının ölçüsü de altmış derecedir. Bu hatırlatmanın ardından sorunun çözümüne geri dönersek, düzgün altıgenin iç açılarının her birinin yüz yirmi derece olmasından dolayı, doğal olarak I ve H açılarının ölçüsü altmış derece olacaktır. Ardından da düzgün altıgenin merkezinden geçen doğru parçalarını şekildeki gibi birleştirirsek, oluşan üçgenin her bir iç açısı da altmış dereceye eşittir. Bu durumda da bulmuş olduğumuz eşkenar üçgenleri göz önünde bulundurarak, eşit uzunluktaki kenarların uzunluklarını A diyebiliriz. Buna göre de I F doğru parçası büyük üçgenin tabanına paralel olacaktır. Şimdi de özet şekli dikkatlice incelersek boyalı iki üçgenin benzer olduğunu fark ederiz. Böylece de bu iki üçgenin benzerlik oranlarını kolaylıkla yazabiliriz. Bu durumda da koyu mavi üçgenin uzun kenarı bölü tabanı, açık mavi üçgenin uzun kenarı bölü tabanına eşit olacaktır. Bu durumda elde edilen bu eşitlikte içler dışlar çarpımı yaparsak, beş çarpı sekiz eksi a sekiz çarpı iki a'ya eşit olacaktır. Buradan da diğer bir deyişle altıgenin bir kenarı, kırk bölü yirmi bire eşit olacaktır ki, bu da bizden istenen sorunun cevabıdır.